Herkese merhabalar değerli FREEFIRE severler. Bugün FREEFIRE oynuyoruz. Free Fire'a başlıyoruz daha doğrusu. Çünkü ilk FREEFIRE videomu çekeceğim dostlarım şimdi. O yüzden bunun şerefine kanala abone olmayı, video like atmayı ve beni desteklemeyi unutmayın dostlar. Şimdi FREEFIRE dostlarım bir hayatta kalma oyunu. Aynı PUBG gibi, ancak PUBG'den tek farkı 100 kişi değil de 50 kişi var dostlar. Onun dışında PUBG'ye göre daha güzel, daha kolay bir oyun bence dostlar. İstersen şöyle bir başlayalım. Görüyorsunuz PUBG ana menüsüyle neredeyse aynı. İşte bekleme şeyi falan neredeyse aynı dostlar. Yine görevler var. Silahlara desenler yapabiliyorsunuz. Karakteri şekillendirebiliyoruz mu? Ona pek bakmadım doğrusu. Ben yani karakteri şekillendirmeye pek ilgilenen bir oyuncu değilim dostlar. Yani PUBG'de olsun, Free Fire'de olsun bilmiyorum dostlar. Evet, başlıyor. Battle Royale'de Bermuda'da bakalım zafer alabilecek miyiz? Ben bir kere kazandım dostlar. Sonra 2 maç, 3 maç oynadım. Birini kazandım, ikisini kaybettim. İkisinde de en iyi 10'a kaldım. Bakın dostlar şimdi vurunca kan efektine bakın dostlar. Ne kadar gerçek değil mi? PUBG'ye göre. Dostlar oyun aşırı basit bu arada. Onu da söyleyeyim. Şimdi diyelim ki elimizde silah var. Adamın diyelim ki çok uzakta ya. Adam böyle kırmızıyla işaretleniyor dostlar. Şöyle bakın. Şöyle bakıyorum, nişangah bakıyor ya. Adam kırmızıyla işaretleniyor. O bana niye tavayla vuruyor? Yürü git lan. Allah Allah. Manyak mıdır nedir ya? Evet.
Battle Royale'de tarzını
Battle Royale'de tarzını konuştu. Şimdi mavi alan nerede? Şimdi şu mavi alan çok değerli dostlar. Bu mavi alanda öldüğünüz zaman tekrardan doğma şansınız oluyor dostlar. Ama o yakın olduğu zaman ben oraya atlıyorum. Genellikle dostlar ben şöyle Poçinok'a doğru gidiyorum. Genellikle. Kaykayla kaydığımız için kaykayla bakın bu havada şey yapıyoruz. Hava sörfü yapıyoruz. Ne deniyor ona ya? Skyboarding yapıyoruz dostlar. <laughs> Ya skyboarding mi oluyor bilmiyorum da. Evet, skyboarding oluyor. Şimdi hemen bak bu evler hangar gibi aynı dostlar. Bunlarda çok değerli şeyler olabilir. O yüzden bu evlere girmeyi tercih ederim. Şimdi evet bakın her şeyi yine PUBG gibi kendisi alıyor. Ama bana göre PUBG'den daha gerçekçi dostlar. Hani PUBG de güzel. PUBG'de severim. PUBG'lerde de oynarım. Aha. Şu kutular dostlar drop gibi aynı bakın. Bunları yumrukluyorsunuz, açıyorsunuz. Oo, bu ne lan? Nasıl bir silah bu? İlk defa buldum bunu. Adı neymiş? Maç 10. Ve HMT cephanesi kullanıyor. Bu arada 556 762 yok. HMT ve TT var dostlar. HMT var, TT var, PA var, PT var. O TA cephanesi var. Bir sürü mermi var dostlar.
Şimdi vektör buldum. Vektör. Vektör ne kullanıyormuş? O da HMT kullanıyormuş. Mesela Uz... Ne oldu lan? Bak işte böyle dostlar. Kendinden nişan alıyor böyle. Gördüğünüz gibi. Aa bu ne? Ha bak şunlar da para dostlar. Bunları toplayınca ne oluyor bilmiyorum ama ben hep geçiyorum böyle üstlerinden. Şunu bir doldur. Bu arada bu ne lan? Ana lan işaret fişeği gibi bir şeymiş lan bu. Bırak bunu tamam. Thompson var da geç onu boş ver. Gidelim şöyle. Bu ne? Ha geç onu tamam. Şimdi o SKS. Alırım baba. HMT'yi aldım vallahi. Macon adlı bir tane silahımız var. Gerçi M4 bulursak çok iyi olur da işte. Nerede bizde o şans? Bizim şansımız dönüyor. Bir tarafımıza giriyor bazen. Şöyle üst kata çıkalım. Burada bir şey yok. Başka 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 başka. Burada hiçbir şey yok mu ya? Aa balkonda bir şey var. Hayır şunu niye kırmızı nokta çıktı? Aa şu silahtan buldum lan. Bu silah daha iyi dostlar ona göre. Burada sanki bir adam var. Şurada az önce kırmızı nokta durduk yere olmazdı. Bu ne lan? Ha bunu aldım ben zaten. Ha şu mantar dostlarım. Bak şu mantarı yerseniz böyle üstte yeşil bir tane şey çıkıyor dostlar. Valla o ne işe yarıyor bilmiyorum. Şimdi bir kilimiz var. 34 kişi kaldı. Aha. Gel lan buraya. Bu arada bu dağlardan yan koşun dostlar. Gel lan buraya.
Senin canın az kardeş, sen ne şey yapıyorsun? Ne şekil yapıyorsun oğlum? Bizon varmış adamda. Oo, XM8 varmış. PT cephanesi. Geç. Tamam, ben HMT gördüm. HMT nerede? Ha, HMT. HMT'leri alalım dostlar. Silahımız onu kullanıyor. Ne yapalım? Şey neyi kullanıyor? SKS. Anam anam anam. Allah silah. Silah al. Gel lan buraya. Gel lan buraya sen. Aa, ne oldu lan? Oyun beni geri attı. Uy. <laughs> SKS ile bacağından vurdum anasını. Oğlum SKS'nin sesi ne kadar güzel lan. Katanası var adamın. Anasını satayım. Aa, çanta doldu ya la. Kalan HMT'ler, kalan TT'ler artık. Şey ne kullanıyor? TT kullanıyor. Tamam. Şunu da doldur. Tamam. Dur şimdi. Sağlık kitlerini alayım ben. Ondan sonra ve TT'leri alabilirim. O kadar. Daha alamıyorum. Anca çantanın seviyesini yükseltebilirsek. Araba maraba yok mu ya buralarda? Koşmayayım amele gibi. Ayrıca ben alanda mıyım abi? Oo, ben alanın dışındayım. Bayağı dışındayım. Alan geliyor zaten şu anda. Ben şöyle şu tarafa doğru koşayım. Alana yakınım zaten. Bu arada alana çok kolay girebiliyorsunuz dostlar. Onu da söyleyeyim. Oo, katanam var. Geleni keserim ha. Gel. Aa, bu ne lan? Ha. Yerde parlayan şey adam zannettim de. Pardon arkadaşlar. Böyle oyunlar bende paranoya yapıyor dostlar. Böyle PUBG oynarken falan böyle çimleri mimleri adam zannedebiliyorum. Bu Free Fire'da da olabilir. Yani sonuçta bir açlık oyunları oyunu, hayatta kalma oyunu dostlar. Yani hayatta kalmak için, yaşamak için öldür felsefesi şey oldu. Aa, araba. Ha, arabalar gerçekten hiç güzel değil dostlar. Ben onu söyleyeyim ama. Arabalarda otopilot yapabiliyorsunuz dostlar. AN94 var da geç. Benim silahım şimdiki. Ama TT ileride TT de var biraz ama HMT de çok fazla. Yani şey AN biraz daha güçlü olabiliyor dostlar. TT şey bu silaha göre. Bu silah neydi ya? MPT miydi? MPT MP5'miş.
MP5'miş bu. Burada PUBG'de olmayan bir sürü silah var dostlar. Ben PUBG'deki Uzi. Bırak şunu. Uzi anasını satayım. O sağlık kiti alamıyorum. Dur, bekle. Çantada şimdi yer açılacak inşallah. Aa, açılmıyor. Allah! Geber lan. Şerefsiz. Böyle sonra biraz acemi gibi olabilirim çünkü oyuna yeni başladım yani. Aa, Allah. Lan. Oğlum Uzi'yi bıraktım yanlışlıkla. Attım bunu. Hay Allah. Ha, Uzi elimdeymiş benim. Ha, SKS'yi bırakmışım ben yanlışlıkla. Uuu, Kar 98 var lan. Ananı satayım. Kar 98 ne kullanıyor mermi? O ismini okuyamadığım bir mermi kullanıyor ama. Şu abi, şu. Şu. Ben birazcık bir dakika. Bir şeyler atmak istiyorum da dostlar. Mani oluyorlar şu anda. Adam gelecek birazdan. Boş verin. Dur, 5 mermiyle bir yerden vurdum. Ah, gördüm. Evet, bir kolsuzluk eseri. Ananı satayım. <laughs> Lan nasıl? Bir dakika, benim canım full değil miydi? Neyle vurdu lan bu bana? Ulan SKS ile şeyle ilgileniyorum diye ulan vuruldum ya. Vuruldum ulan. Çok canım sıkıldı dostlar ya. 7 kili varmış dostlar. 7 kili varmış. Bir daha girsek mi dostlar? Ben bir daha gireyim dostlar. Birazcık oyunda ilerleyeyim. Ondan sonra tekrardan size döneyim. Ne dersiniz? Öyle yapalım bence. Evet dostlar, şu anda Pochinok'a tekrar indim ve adam kovalıyorum. Görüyorsunuz, şurada bir adam görüyorum. Şimdi vuracağım onu. Bir AK'm var. Bir vurdum bayağı bir. Adam laglı gidiyor nedense bende. Ve bu AK'nin sesi niye böyle? Bir de M4'üm var dostlar, bakın.
Ah, biri öldü, biri öldü. Bir kişi daha vardı. Aha şurada. Şurada turunculu. Turuncu üstünden sandım valla. Kırmızı pardon. Gel lan buraya. Aha şu içinde baba baba şuranın içinde. Gel lan buraya. Öl lan. Double kill. Tabii ki de adamım. Huh. Ben AK'yi hiç sevmedim yalnız dostlar ya. Onun yerine ben şunu alacağım yine. Şu MP1'i alacağım. MP5 1'i alacağım. Ne oluyor lan? Bir şey oluyor. Oyun beni geri attı birden. Ha, aha bir kişi daha. Gel lan buraya. Vurdum bir kere. <laughs> Vallahi vurdum bir kere. Gel lan buraya. Oha. Çift tabanca var elinde bakın. Allah, mermisi bitti. Ha, bu silah kıyıcı dostlar bence ya. Ya az can götürüyor ama kıyıcı bir silah bence dostlar ya. Tamamdır. Sağlık kitimizi aldık. Şimdi zırhımızın falan durumu ne onu göremiyorum yani. Durumu derken bir seviye mi? Yani kaskı anlayabiliyorum bir tek bir seviye olduğunu. <laughs> O da <laughs> PUBG sağ olsun. Biraz PUBG oynadım. Biraz PUBG oynamışlığımız da var dostlar. Biraz değil hatta ya, PUBG'de bayağı oynamışlığım var PUBG'yi ya. 50-55 seviyedeyken bıraktım hatta yani arada da oynarım. PUBG Mobile yani. Normal PUBG değil. Şimdi her neyse dostlar 25 kişi kaldı şu anda. 25 tane leş kargası. Aha 20 pardon. <laughs> 25 tane leş kargası kaldı dostlar. Kendimi saymıyorum bunun içinde. <laughs> O adam. Geber lan. Şu mesela çift 50 tabanca şey dostlarım TA mermisi kullanıyor. Aa, onun yerine ben Uzi'yi aldım. Aha adam.
Allah Allah. Dostlar niye böyle oluyor ya? Nasıl söylüyorum abi ben? Nereme sıkıyor oğlum benim? Yalnız oha lan. Adam üst seviye kaskı çekmiş lan. Ben kafasından vurdum mu bunu? 3 seviye kaskı çekmiş bu ha. Vallahi. Ben <laughs> bir daha dostlar. Ben bu el bir win kazanacağım. Bekleyin bekleyin. Bekleyin dostlar. Devam ediyoruz dostlar. Bu sefer mavi bölgeye indim ben de. Ve anam bu ne lan? Uhu. Bir sniper tüfeği buldum. Ve görüyorsunuz üst seviye kaskım da var. Şekiliz yani, anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Güzel. Bir de Scar'ım var. Üstünde üst seviye kaskımız var. Seviye 3 yeleğimiz varmış. Üstüne tıklayınca görebiliyormuşuz. Ondan sonra seviye 3 yeleğimiz var ve burada araba da alabilirmişiz aslında. Bu arabada kullanılıyor mu? Ha yok, bu kullanılmıyor ama şu kullanılıyor aynen. Yok, bu da kullanılmıyor. Anasını satayım, araba nerede? Ha, araba motormuş lan. Tamam, ben alandayım nasıl olsa ya. Şimdi valla dostlar ikidir adamlar benim nereme vuruyor artık bilmiyorum. Canımın gittiğini de gördüm bu sefer. Ya patır patır adam canımı götürdü yani. Ben adamı tarıyorum, adam 3-4 mermiyle öldürdü beni. Bir de dostlarım yani şimdi yanlış anlamayın, adama hile demiyorum da ben. Free Fire'ı indirmeden önce dostlarım yorumlara baktım. İşte bir oyunda bu kadar hile olmaz. İşte adamlar hile. Adama vuruyorum o kadar ölmüyor. Bana 2 mermi atıyor ben ölüyorum. Gibi yorumlar gördüm de. Yani onların doğruluğunu bana açıklarsanız, yani doğru mu gerçek mi, pardon yalan mı gerçek mi onu bir söyleyin dostlar. Yani Free Fire hakkında bilgisi olan kardeşlerim buradan onlara sesleniyorum. Yani onlar Free Fire'dan anlayan arkadaşlar. Yani onlar gerçekten hile mi yoksa adamlar yetenekli mi bilmiyorum artık. Onları bir açıklarlarsa bana. Ya ben hile olduklarını gerçekten düşünmüyorum aslında yani. Hile olduklarını ya ben de düşünmüyorum. M61 geç. M60 01 daha doğrusu. Oo, burada PT cephanesi falan bir şeyler var. Seviye 2 gerekler. Aha. Oo, Mag 7. Mag 7 ne kullanıyordu aga? PT cephanesi. Bu Mag 7 ile öldürdü hatta benim dostlar. Ondan da üstüne basayım.
Macon aldım. Şunu bırak, Mag 7'yi al, tamamdır. Bir de aha. Allah. Ama ben böyle bu tarz silahları seviyorum işte. Seri silahları seviyorum dostlar. Bilmem anlatabildim yani. Sen PT kullanıyorsun, tamam. Sen HMT kullanıyorsun, tamam. Başka ne varmış? HMT varmış. Ulan görmesem şişleyecek beni var ya. Vallahi PT cephanesini aldım. Tamam. Hah. PT'yi al, tamam. Mag 7 silahımız zaten var. Mag 7 için de mermi topluyorum. HMT. Dur. Şuradan abi TT'yi atıyorum. Hepsini attım değil mi TT'nin? Aynen, TT'nin hepsini attım. Oo, çantam belli oluyor, attım. Bir dakika. Heh. Tamam. Bu biraz şey gibi. Pompalı tarzı gibi bir silah. Değil mi? Aynen. O yüzden benim kullanacağım silah belli. Bu niye koşmuyor? M4 bulursam da alırım yine ya. Belki. Şimdi adam orada benim Mag 7 ile öldürünce koydu biraz, anlatabiliyor muyum? Şöyle bir gidelim. Bir bakalım şöyle. 21 tane leş kargısı kaldı dostlar. Ve bu ne? Drop düşmüş buraya. Kimse almıyor. Kilidi açık. Al. Ha, alınmış lan zaten bu. Abi bir kişi buraya doğru mu geliyor? Bana mı öyle geliyor? Allah. Ben bu Mag 7 silahdan saymıyorum dostlar ya. Vallahi ben onu söyleyeyim. Ben Mag 7 silahdan saymıyorum. Bana silah lazım. Şu Mag 7'nin yerine. Bu hafif tarama gibi 8 mermi alıyor sadece.
Tabancayı geç ya. Yok mu ya şöyle M4 M4 bir şey? Aha şu ne? Ne kullanıyor bu? TT. Az önce bir ton TT'yi yere attık. Dostlar. Dur. TT'nin tamamını ben şöyle bir attım. Sağlık kitlerini aldım. Tamamdır. Dur dur, yolda buluruz. Aha araba. Size araba kullanmayı öğreteyim bakın dostlar. Böyle PUBG'deki arabalardan daha şeyli ama otopilot var dostlar. Otopilot benden daha hızlı gidiyor. Adam var.
Triple kill.
Öldün. Öldün çık. Oo beni de öldürdü yalnız ha. TT var. Oo TT. Aldım TT'leri. Tamam, HMT almaya çok gerek yok. Çantayı boştan doldurmayalım. Ben şurada bir cam basayım hemen. Tamam. Bir kez daha. Yine fullleyelim dostlar. Ne olur ne olmaz. Şimdi iti var, uğursuz var. Ayda vuramadım ya la. Dur. O buraya gelecek. Uy ne vurdum lan. Canı azmış demek ki ya. Yine bacağından vurdum herhalde de. Şurada drop tarzı bir şey var da. Peki şimdi orada adam da vardı. Gitmeye de yemiyor bu durumdayken. Şimdi dikkatli oynayalım dostlar. Buralar artık önemli. Bo bakın. İşte prolar bunu yapar dostlar. Yere eğilerek loot yapar. Ha bu arada lootunuz dostlar, eğer gergin bir ortamdaysanız, etrafınızda adam varsa şöyle yapmanız daha mantıklı dostlar. Lootunuzu böyle yaparak toplamanız daha mantıklı. Çünkü öyle yapın işte siz, boşver. Şimdi adam pusluysa sizi vurma ihtimali düşüyor. Yani 10 kurşun yiyeceğinize 4 kurşun 5 kurşun yiyorsunuz yani en azından. O açıdan mantıklı geldi bana, geliyor bana. Yani taktik videosu izlerseniz bu taktiği görürsünüz dostlar yani.
Şimdi ya ben taktik videosu izledim mi? Yani çok öyle aman aman taktiğe bakmadım. Bunu PUBG'de de yapıyorlar zaten. PUBG'den biliyorum ben. Aha adam. Bu adam esaslı gibi diyecektim ki öldü, tamam. İşte dostlar seri silah işte iyiliği dostlar. Ama şimdi TT'de bulundurmak lazım. Hazır böyle iyi bir silahımız da varken. Değil mi dostlar? Oo. Nereden yedim onu ben? Oğlum nereden yedim lan harbiden? Ha gördüm adamı. Bana şuna zıpladı geliyor galiba. Ben alandayım. O alanda değil ama galiba. Aha geliyor dostlar, bakın bakın geliyor. Geliyor, çok göstermeyeyim de kendime bir dakika. Hadi bir win alak. Bir win. Bir win alak. Geliyor alan. Ben alandayım nasıl olsa. Hatta geri bile çekileceğim şöyle biraz. Uy geliyor. Oha dostlar bu ne ya? Bu ne oğlum? Nereden vuruyor lan bu adam? Ulan tam alanın ucundaymış şerefsizin çocuğu ya. Evet dostlar. Bugünkü Free Fire bölümü böyle olsun. 3'te 0 diyelim hani biz sana. Ama yine eğlendim ben dostlar. Böyle Free Fire güzel bir oyun dostlar. PUBG'de kadar eğlendiriyor yani. PUBG de güzel. Ah bu da ölecek. Öldürün lan şunu, öldürün. Öldürün, öcüm alınsın. Aa bende duvar mı yok muydu ya? Duvar ben de öyleydim keşke. Keşke aklıma hiç gelmedi. Neyse dostlar. Bu videoyu burada noktalayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Görüşürüz.